Lan kaptan değil mi o? Dur atlama sakın atlama.
Nasıl? Atlıyorum kaptan.
Dur atlama atlama kes. Kestik kanka
Atlama falan yok.
Ada mesela.
Tamam sonra Katılmış olabiliriz.
Ada deme. Ada deme. Ada deme. <laughs> Ada deme bence. Bim soygunu de. Kanka İbo ne diyorsun? Bim soygunu.
Bim soygunu.
Lan Bim soygunu desin.
Bim soygunu demesin ama.
Ne desin Kanka o zaman?
ya.
Ha çiğ köfteci desin. Tamam devam.
Bu adamları şefşefiye çalışıyor. Bu adamlar
Ya kestik. İbo niye video çekeceğimiz zaman sesi bok gibi oluyor ya?
Ne oldu yine?
Bağırma lan milletin içinde.
Adam kükreyince düzeldi.
O kadar kötü ki sesi şu an.
Ne oldu yine ya?
Kanka o kadar cızırtılı geliyor ki bok gibi. Allah aşkına kabloya
Kablolu ne alakası var oğlum kabloyla?
Kanka ya şarjı bitiyor ya bir şey oluyor. Çok kötü sesin. Aşırı kötü.
Aynen, Oluyor onu. Sen kabloluya geç.
Alo.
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 Sana ne oldu oğlum?
Bakayım kanka biri interneti resetledilerdi benim aşağıdan. Telefondaki <laughs> internet falan hepsi gitti. V P N'den diyeceğim de V P N'den değil telefondan da
Dur bakalım şu sese bakayım.
Tamam sen hemen gir gel. İbo takıver kablo, öleceğim mi la? Videolarda takarım diyordun. Sesin çok kötü çünkü bölüm başından beri.
Aşırı kötü.
İbrahim'e takacağım. İbrahim'e takacağım. İbrahim'e takıyorum. Taktım.
Taktın mı kanka? Abi siz niye konuşmuyorsunuz? Kestik ya. İbo ile Meriç niye konuşmuyor? Anasını satayım. Olay olmuş burada. Kaptan kaç bölümdür ortada yok. Gelmiş ikiniz de sus pussunuz yani. Çok saçma.
Aklıma bir şey gelmiyor, gelmiyor kardeşim.
Gelmiyor ne bir sürekli paslıyorum konuşun diye İbo sesini bile çıkartmıyor kanka.
Buna koyayım Meriç'in konuşmasını bekledim. Adam polis ama ben ne diyeyim?
Kanka bu polislik mevzu değil ki, adam evimizde yaşıyor bir de.
Harbi,
Kestik bir dakika, arabayı alıp geliyorum onu.
Ben ne zaman geleyim?
Sen gelecektin, unuttuk anasını satayım. Gel bence şimdi.
Şu telsize bağlanın be arkadaş. Ha geldiler geldiler. Lan araba yavaş biliyor musun?
Ha yok o değil. Bu, bu kambular nerede?
Ha.
F B I...
Bunları garaja mı götürdüler yoksa?
F B I binasına götürdü dediler. Erdal'ı bir arasın. Dur bende Erdal'ın numarası var mı acaba? Tevfik var yok. Erdal yok. Kestik. Nerede Nukambu'yla anasını satayım Utku ya?
Abi konum atsanıza ya. Neresi, neredesiniz ya?
Var ya böyle büyük büyük.
Burası dayının.
Alışveriş yapamam.
Nasıl alış? Hasan var lan kasada. Ana Hasan değilmiş lan, Hasan'a benziyor.
Lan
Nerede lan Furkan? Kestik. Furkan neredesin?
Nerede lan? Kaçmış kaçmış.
Furkan neredesin?
Neredeyiz? Anasını
Furkan.
Yine mi sıçmaya gittin be adam?
Girmemiş ki daha oyuna.
Ay yeni girebildim kanka.
Ya. Aa.
Oğlum altı defa connection error verdi ya.
Haydar abi.
Bizde hala girmiş gözükmüyorsun kanka.
Arkada mining yapma, arkada mining yapma. Dinle
Arkada mining yapma, dinle lan adamı.
Mining yapma arkada, dinle,
Dinle lan adamı.
Kestik yok kamera arkasına koyarız. Devam devam gel.
Meriç harbiden videoya odaklan.
Adam sana
Koni Domas. Kelepçe takacağım yani o anlamda. Kestik Kyoksi. Değiştiriyorum.
Giy hemen giy giy.
Buraya bir efektle geçiş yaparsın.
Hayır.
Bir anda polis formasıyla oturmuşum.
Hayır.
Bekle. Sana o geçişi vereceğim.
Şey, Giyiyor, gerçi şeydeki.
Abi adam sana ses adam sana sesleniyor Samet abi.
Meriç geziyoruz mu? Devre mi yatıyoruz?
Baksana adam da ileriden bize küfür etti.
Kestik şey mi olsa, anons mu gelse, Merkez Bankası'na para arabasıyla para sevkiyatı varmış, ona eskortluk edin diye bizi arıyorlarmış. Meriç ne diyorsun? Hemen ondan sonra BİM'e gideriz.
Hala olur. Bence mantıklı.
Eren bir tane e, banka arabası çıkart. Biz o sırada donut yiyelim. Anons gelsin.
Ben dışarıdaydım, bagajı aç.
Abi bize şey verelim mi? Pet verelim mi koruma olarak?
Evet, banka koruması vardı zaten.
Oğlum içindeki para...
<laughs>
Memurum iyi misiniz memurum?
Ne oldu? Ne oldu?
Önüme bakmıyordum bin. <laughs> Terse bağlan Meriç ölünce gidiyor. Kestik, Furkan nerede ya?
<laughs> Meyve suyu oldu, meyve suyu oldu.
E, sıkma sıkma ay a.
Ya Meriç sıkma ya. Ya Furkan nerede kanka? E, enerjimi tükettiniz ya.
Ne kodumun hele. Çok param varsa git kendi ev al, orada yaşa.
Bayağı var.
Abarttınız abarttınız. <laughs> Manyaklar ya. Harbiden oğlum. Meriç kestik. Çok bağırıyor kanka araba. Çok ses yapıyor. Oyundaki sesler duyulmuyor. Ne?
Bağırtırma ya.
Haydar.
Kemal abi geleyim mi?
Efendim bitireceğim şimdi.
İbrahim'le bir yere gidip geliyoruz.
Devam. Susun bir susun devam. Kestik. O iki kişi kim? Rip biri, diğeri kim?
Benim abi Samet.
Siz ikiniz, siz ikiniz bir iki bölüm böyle olacaksınız, tamam mı? <laughs> Karakolda anlaşamayacağız, tamam mı? Çok iyi oldu rol, devam.
Samet abi yanınıza gelip e, adamın tarlasına inek kaçmış diyelim mi biz? Samet'e
Ne diyelim mi?
Adamın tarlasına inek kaçmış.
ineği
Şerif olarak mı geleceğiniz?
Evet. Az önceki herifler.
Bakarız, dur tamam. Efendim.
Samet. Samet sen neredesin şu an?
Efendim?
Karakolun önünde misin? Karakolun önünde misin?
Şşş, kanka o dediğim şey e, orta kasabadaki motorcu barının önünde olsun. Biliyor musun orayı? Trevor'ın şeyinin orada. Trevor'ın havalimanının yan tarafında.
Aa tam burada dokundur da bir uçsun artık. Allah. Tamam kaç kaç.
<laughs> Meriç! Kamera arkası. Aa. Ya orayı bir daha alalım ya.
Kaptan öldü. Kaptan suikast yapmak isterken.
<laughs> Harbiden. Kaptan bize fake attı. Bir daha alıyoruz orayı, dur. Kod yetmiş iki.
Abi öyle değil ya.
<laughs> Ne?
Barto I D on, I D on, I D on.
Slash, slash kod rastgele bir şey yaz geleyim. Konum bilmiyorum.
Kod sıfır.
Haydar Sünger yaralandı.
Kod elli ne?
Samet abi bize gelelim mi?
Kestik kestik.
Samet'le.
E, e, ge gelin kavga ederiz. En son gelin ama böyle biz tutukladıktan sonra devam. Bir şuraya. Kestik.
Çok güzel koydum.
Eren git oğlum git.
Taksicilere gidelim.
Allah.
Ben böyle N P C yok. Çocuğu N P C.
Harbiden kanka önümüze kırdı. Meriç bir buçuk kilometre sürüklendik kanka. Baksana ta neredeyiz. Koşuyor bir de ya. No clip hala aç. Çok. <laughs> Oğlum arkaya doğru bakıyordum ya. Bizim arabada suçlu var mıydı ya?
Varsa öldü abi. Yok.
<laughs> Konuşmayın ama konuşmayın yoksa.
Görmüyoruz, görmüyoruz, görmüyoruz.
Devam. Beyefendi.
Oğlum kestik bu vuran kim? Ne alaka ya? Oğlum niye
Beyler içeride düzgün durun bir ya.
Abi dua et sana nigga demedin. Nigga dese daha kötü olurdu. Ben o geçten öğrendim bu çok.
Keseceğim burayı, keseceğim.
Dur dur tamam tamam dur. Dur. Buyurun memurum.
Aşağıda konuşanlar sesiniz hala geliyor.
Samet abiye söyle. Şey değil. Arkadaş yanlış kelepçelerimde anahtarı evde unutmuşum.
<laughs> Anahtarı evde unutmuş. Neyse devam ediyorum.
Abi duydun mu onları?
Duydum. <laughs> Fısıldıyor bir de ya. Kamera arkasında koyarsın.
Yani anladın mı? Yani Yusuf Eren Karayel'ini anladınız mı? <laughs> Slash report yazacaksınız. Report. Ardından I D'nizi yazacaksınız. Mesela şu an ezberimde olan benim yirmi var.
Kimse gülmeyince devam etti.
Ben kadın pedi aldım. O dansın ismi ne?
E, E striptease.
Ee.
bir, iki, üç, dört, beş.
Oğlum bu şeyden vermiyor lan. İlle objeli animasyonlardan mı alacağız?
Rip I D Değil, kim I D'sini söylesin.